Merhabalar değerli izleyenler, Elde Var Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugünkü e, konumuz ikinci el araç alacaklara tavsiye niteliğindeki e, aracın motor ve mekanik kontrollerinin e, yapılmasına dair olacak. Öncelikle ikinci el araç almaya karar verdiğinizde ve aracın yanına geldiğinizde e, kontrol etmeniz gereken birinci husus, aracı çalıştırırken gösterge panelindeki e, arıza ışıklarına dikkat edin. Örneğin bu araçta şöyle göstereyim size. Mesela şu kısımda motor arıza lambası yanmakta. Yani bunun gibi e, diğer arıza lambaları da yanıyor olabilir. Örneğin e, partikül filtresine dair arıza lambası, motor elektrik arıza lambası ya da hani diğer çeşitli aracın markasına, modeline göre değişebilir. E, bu e, arıza lambalarının e, niye yandığına dair e, satıcıdan ya da bir e, ekspere ya da motor ustasına ya da cihazınızı bir O B D ile bilgisayara bağlayarak öğrenebilirsiniz. Daha sonra aracı çalıştırdıktan sonra bir müddet motorun ısınmasını bekleyin. En azından aracın hararetinin ortaya gelmesini beklemenizde fayda var. Çünkü daha sağlıklı kontrolü motor tam randımana, tam çalışma sıcaklığına ulaştıktan sonra gerek egzozda çıkan gazın renginden, gerekse aracın yağ çubuğundan ya da yağ konulan kapaktan bir takım motorun çalışması ile ilgili verilere ulaşabilirsiniz. Bir diğer önemli husus, aracın ısınmasını beklerken kaputu açtığınızda genel olarak motorun durumu, durumuna bir bakabilirsiniz. Örneğin e, motorun herhangi bir yerinden e, yere doğru akan ya da e, hortumlardan olsun, e, diğer birbirine bağlı mekanik aksamlardan olsun yere akan herhangi bir yağ ya da aracın e, soğutma suyundan e, akan herhangi bir e, su sızıntısı olup olmadığını kontrol edin. Aracın motoru çalışır durumdayken e, rolantisinde herhangi bir dalgalanma olup olmadığını e, dikkat edin. Aracın çalışmasında bir böyle gaza verdiğinizde, ani gaza bastığınızda e, gaz yemesinde böyle bir anormallik, birden böyle bir kendine gelememe, titreme, e, böyle aracın e, şey titreşimli çalışması gibi durumlar varsa hani bunlara dikkat edin. Bunlar motorda e, oluşabilecek ya da oluşması muhtemel arızalar için e, sizin için bir kilit noktası olabilir. Daha sonra aracınızın motoru çalıştıktan sonra çalışma sıcaklığı da e, harareti ortaya geldikten sonra aracın E, radyatör hortumlarını kontrol edebilirsiniz. Örneğin şurada aracın radyatörüne giriş hortumu var. Buradaki e, hortumu e, hafiften elinizle sıkarak e, hortumun e, bir yumuşaklığını kontrol edin. Bunu niye söylüyorum? Çünkü bazen conta, e, silindir kapak contası yanık olan araçlarda bu hortumdaki oluşan e, motor kompresörünün suya verilmesi sonucu hortumda e, sertlik, şişlik, böyle balon gibi olma olabilir. Aynı şekilde şu tarafta e, motorun radyatörden çıkış hortumu var. Bu kontrolleri motorunuz ısındıktan sonra yapabilirsiniz. Daha sonra aracınız e, benzinli ve L P G'li ise şuradaki L P G enjektörlerinde e, gaza geçtikten sonra e, aşırı bir böyle şık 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 diye böyle bir şıkırtı e, sesi yoğun bir şekilde varsa L P G enjektörlerinizde arıza olabilir. Daha sonra soğutma suyu kabını, e, bu kabı çok dikkatli açın. Bir bez vasıtasıyla açabilirsiniz. Çünkü içerisinde e, hava basıncı mevcuttur. Çok hafif böyle pıs deyince e, havasını aldıktan sonra bu kabı açabilirsiniz. Kabı açtıktan sonra e, içerisindeki e, radyatör suyunda eğer böyle bir e, fıkırdama, böyle bir kaynama gibi sürekli e, sanki içerisinde bir şey kaynıyormuş gibi e, bir durum varsa yine aynı şekilde e, silindir kapak contası yanık olma ihtimali vardır aracın. Yine motorundaki e, kompresörü suya vererek buradan e, size bunun belirtisini vermiş olabilir. Bir diğer önemli husus ise aracınız çalışma sıcaklığına ulaştıktan sonra aracın yağ konulan e, kapağını açınız. Bu yağ kapağını açtıktan sonra buradan muhakkak ki e, üstten egzantrik arabalarda normaldir. E, belli bir eser miktarda e, bir buhar verebilir. Lakin e, buradan gelen buharın rengi e, böyle e, buharda yanık e, yağ kokusu varsa, ayrıca buharın, buharın çıkan buharın renginde e, maviye benzer bir renk şeklinde bir buhar çıkıyorsa aracın e, segmanlarında, motorunda bir problem olduğunun e, bir göstergesi olabilir. Ayrıca e, yağ kapağının kontrolünü yaptıktan sonra şuradan yağ kontrol çubuğunu çekiniz. Ha, ayrıca şunu da belirteyim.
Bu e, yağ kabağından gelen buhar e, araca gaz verdiğinizde e, çoğu araçta buradan gelen buhar bir miktar böyle azalır. E, aracı birazcık devirlendirdiğinizde. Eğer devirlendirdiğinizde daha da bu buharı arttırıyorsa, daha da bir koyu renkli, mavi renkli ve e, yanık yağ kokusu tarzı bir e, duman çıkarıyorsa bu da motorun içerisinde aşınmanın olduğuna dair bir gösterge olabilir. Daha sonra yağ çubuğunu çekin. Araç çalışır vaziyetteyken yağ çubuğunu çektiğinizde bu yağ çubuğundan normalde e, bir duman çıkmaması lazım. Eğer bu yağ çubuğundan yine bahsettiğim gibi yoğun bir şekilde e, mavi duman e, ya da herhangi bir yoğun bir duman çıkışı varsa bu da motorun ciddi anlamda e, onarım görmesine ve aşınmış olmasının bir göstergesi olabilir. Yine e, araçta kontrol etmeniz gereken bir diğer önemli husus ise egzoz gazının rengidir. Aracın egzozundan çıkan rengi size motorun durumu hakkında birçok bilgi verebilir. Motorumuz harareti ortaya geldikten sonra çıkan muhakkak elbette ki e, belli bir duman çıkacak. Lakin çıkan dumanın rengi e, yine maviye dönük bir renk halinde egzozdan çıkıyorsa aracın yağ yaktığının bir göstergesidir. Mavi renk duman çıkmıyor. Ancak yoğun bir şekilde beyaz renk bir duman çıkıyorsa bu da aracın silindir kapak contasının yanık olduğunun ve yanma odasına motor soğutma suyundan kaçırdığının ve o e, suyu pistonların içerisinde yapması sonucu beyaz buhar şeklinde yoğun bir duman çıkmasına sebebiyet vermektedir. Bir diğer e, egzozumuzdan çıkan e, dumanın rengine dair kontrol etmeniz gereken nokta ise egzoz gazından çıkan dumanın siyah renkte olmasıdır. Egzoz gazından çıkan e, dumanın rengi siyah ise aracın, benzinli araçlar için söylüyorum, ateşleme sisteminde bir problem olabilir. Çünkü siyah dumanın çıkma sebebi yakıtı tam manasıyla yakamadığı için e, yoğun bir siyah duman şeklinde egzoz gazını e, dışarı atmaktadır. Dizel araçlarda ise aracın e, mazot enjektörlerinde e, herhangi bir problem olabilir. E, gereğinden fazla mazot vermesi ya da mazotu tam olarak yakamamasından dolayı e, yoğun siyah bir duman, özellikle araca e, gaz verdiğinizde, dip gaz yaptığınızda kurumlu bir dumanı atması bunun göstergelerinden biridir. E, bir diğer önemli husus ise dizel araçlar için bahsediyorum. Bazen partikül filtresi tamamen e, dolduğunda aracın egzozundan böyle Pıs diye e, bir ses gelebilir. E, hatta böyle bir sanki bir şey yanıyormuş da böyle çıtır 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 bir ses çıkarıyormuş gibi bir ses gelebilir. Bu da aracın partikül filtresinin e, tıkalı olmasının sebebiyle egzoz gazını tamamen dışarı atamamasından kaynaklanabilir. Motor kontrollerini e, bahsettiğim şekilde yapabilirsiniz. Elbette ki e, bir oto ekspertize ya da bir motor ustasına götürmeniz sizin için e, daha faydalı olur. Lakin onlara götürmeden önce hani boşu boşuna para harcamamak adına e, bahsettiğim kontrolleri kendiniz yaparsanız ve satıcının dediğin haricinde e, bahsettiğim sıkıntılarla karşılaşırsanız yani alıp almamak konusunda motorcuya ya da bir ekspertize götürmeden önce kararınızı daha sağlıklı bir şekilde verebilirsiniz. Motor hususu bu şekilde. E, mekaniksel olarak aracın e, arızalarını anlamak adına birkaç bilgi de verebilirim size. Örneğin araçla yola çıktınız, test sürüşüne başladınız, motorunda bir problem olmadığına kanaat getirdiniz. Test sürüşü sırasında araçla yola çıktığınızda ya da e, bir şehirler arası yola çıktığınızda muhakkak aracın bütün vites geçişlerini kontrol edin. Geri vites dahil bir, iki, üç, dört, beş varsa altı, yedi, yani tüm vites geçişlerini kontrol ediniz. E, herhangi bir vitese taktığınızda geri vitesten atma ya da e, aracın belli vites aralıklarında bir uğultu varsa aracın e, şanzıman sisteminde ya da aktarma organlarında herhangi bir problem olduğunun göstergesi olabilir. Bir diğer önemli husus ise aracın baskı balata dediğimiz debriyaj balatası, kavrama balatası parçasının kontrolünü yapmaktır. Bunun kontrolünü nasıl yapabilirsiniz? Aracı çalıştırdınız. Aracı birinci vitese taktınız. El frenini de sonuna kadar çekin. Daha sonra araba birinci vitesteyken araca biraz e, devirli bir şekilde gaza bastıktan sonra el freni çekiliyken hafif hafif ayağınızı debriyajdan kaldırın. Araba muhakkak el freni çekik olduğu için hareket etmeyecektir. Ancak e, bir kalkış eğilimine girecektir. Bu eğilim sırasında eğer debriyaj balatası bitikse ya da bitmeye yakın ise ayağınızı tamamen debriyajdan çektiğiniz halde araba birinci viteste ve ayağınız gazdayken stop etmez. Eğer aracın debriyaj balatası sağlamsa ve herhangi bir problem yoksa aracın debriyajdan ayağınızı çektiğinde ya stop etmesi lazım ya da iyice devrenin düşmesi lazım. E, debriyaj balatasının kontrolünü de e, bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra yola çıktınız. Hareket halindeyken e, birazcık e, aracın içerisindeki sesleri bir kontrol edin. E, viraja girdiğinizde, herhangi bir kasise girdiğinizde bir tıkırtı, bir e, ötme sesi, e, herhangi bir uğultu ve benzeri sesler geliyorsa bu da aracın e, yürüyen bakımlarının e, eksik yapıldığını ya da yürüyen Mekanik aksamlarda herhangi bir e, arızanın olabileceğine dair bir göstergedir. Yani hani yürüyeninde ya da baskı balatasında bir sıkıntı olan araç alınmaz mı? Ya muhakkak alınır. Olabilir. Lakin sizin alacağınız araç satıcı size ne söylediyse o şekilde olması gerekir. Yani hiç hatasız, hiç masrafsız, kuruş masrafsız bir araba alıyorum diye masrafı olan bir arabayı almayın. Bu kontroller neticesinde ise eğer varsa sizin gördüğünüz araçta masraf, bunu bir ekspere ya da motor ustasına, mekanik ustasına muhakkak gösterin, bilgi alın. Yani artık satıcıyla aranızda olan pazarlığı da ona göre şekillendirebilirsiniz. Mekanik aksamlarda bir diğer kontrol etmeniz gereken nokta, yani aracı lifte kaldırmaya gerek kalmadan kontrol etmeniz gereken nokta ise aracın aks körükleridir. Yani aks motor gücünün e, motordan şanzımana, şanzımandan ise tekerlere aktarılması esnasındaki kullanılan parçanın ismidir. Arkadaşlar aks mili bu mildir. Yani bir tarafı şanzımana, bir tarafı ise tekere bağlıdır. Şimdi iki tane aks körüğü vardır. Bu dış aks körüğü. Bu aks körüğünde şöyle elinize altına doğru sürdüğünüzde bu aks körüğünün yırtılması sonucu herhangi bir e, yağ akıntısı varsa ve aks körüğü yırtıldıysa e, içerisinde bulunan aks başı e, aşınmış olabilir. Aks başı veya aksın tamamı e, değişmek zorunda olabilir. Aynı şekilde bu dış aks körüğünden harici şu ileriki noktada bir aks körüğü daha var. O da e, aks milinin şanzımana bağlandığı nokta. Oradaki e, aks körüğünde de bir yırtıklık olmaması lazım. Oradaki aks körüğünde yırtıklık olduğunda ise şanzıman yağı buradaki aks körüğündeki yırtıktan e, dışarıya akarak şanzımanın yağsız kaldığının, e, yağsız kaldığının çalışması sonucunda e, içerisindeki dişlilerin aşınmasına sebebiyet verebilir. Bu kontrolleri yapın. Eğer bir yırtıklık e, veya herhangi bir bir gres akması, yağ akması varsa bahsettiğim parçalarda e, satıcıya bunun sebebini danışın ya da e, oto ekspertize ya da motor ustasına, mekanik ustasına götürdüğünüzde oradaki yırtıktan dolayı kaynaklanabilecek bir arıza olup olmadığını detaylı olarak sorun. Bunun haricinde son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Ee, yine herhangi bir karton parçası veya bir dizlerinize kirlenmemesi adına yere bir karton tarzı bir şey serip aracın altına eğilin. Yani bundan çekinmeyin. Sonuçta ikinci el araba fiyatları çok pahalı. Ee, siz bir dünya araba alırken para vereceksiniz. Eğilin aracın altına. Bakın aracın altından sarkan hortumlar, salkım saçak kablolar vesaire varsa hani bunun neyden kaynaklandığı, daha önce arabanın altının bir yere sürtüp vurulup vurulmadığı ya da oradaki e, aksamda bir mekanik onarımın e, düzgün yapılıp yapılmadığına dair e, size bilgi verebilir. Ayrıca tehlikede arz, arz edebilir. Çünkü alttan yani yakıt boruları, L P G boruları geçiyor. Hani bunların e, deforme olması sonucu L P G kaçakları ve e, yakıt kaçakları Sizin sürüş güvenliğinize tehlike oluşturabilir. Ee, bununla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olabilir, bildirim zilini açabilirsiniz. Böylece yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.